Evet, Muharrem İnce'nin adaylığıyla ilgili çeşitli yorumlar yapılıyor. Benim kanaatime göre C H P'den daha önce Millet, C H P'nin bizzat Cumhurbaşkanı adayı olmuş olan Muharrem İnce'nin yüzde otuzlara varan bir oy potansiyeline ulaştığı gerçeğini yadsımamak lazım. Ancak ona bu kadar önemli bir görevi veren C H P'den ayrılıp başka parti kurup daha sonra şimdi de yeniden Cumhurbaşkanlığı adaylığına yönelmesini toplum olumlu değerlendirmeyecektir ve çok cüzi bir oy alabilecektir. Yani iki ittifak arasındaki oy farkını değiştirecek bir sonuç beklemiyorum. Bu kişisel ihtiraslar maalesef tüm alanlarda olduğu gibi siyasette de var. Muharrem İnce sadece işte aday olmuş olarak ve cüzi bir oy alarak belki C H P'ye yaptıklarıyla anılacaktır.